Merhaba arkadaşlar. Bugün L C D modül kontrol deneyimiz ve uygulamamızı yapacağız sizinle birlikte. Ee, burada mikro denetleyici kullanarak L C D'nin nasıl çalıştığını öğreneceğiz ve e, L C D komutlarını kodlaması nasıl olduğunu anlatacağım sizlere. Gördüğünüz gibi L C D e, çeşitli boyutlarda olabilir. bir çarpı on altı yani e, bir satır ve on altı hanelik veya burada isimlendirmede ilk sayımız bizim satır sayımızdır. İkinci hanemizde kaç tane hane içerdiğini gösterir. bir çarpı on altı, iki çarpı on altı, iki çarpı yirmi, dört çarpı on altı gibi e, birden çok e, L C D çeşitimiz vardır. Biz setimizde iki çarpı on altı olanı kullanacağız. E, bu B portunu çıkış olarak bağlayacağız. L C D üzerinde sekiz tane data portu, üç tane kontrol portu bulunmakta. Ee, istersek sadece ilk dördüyle kontrol edebiliyoruz. Aynı şekilde Arduino'da da bu şekildedir. Ya da sekiz data portunu da kullanarak tam bir kontrol sağlayabiliyoruz. Gördüğünüz üzere dört e, portla bağlamakla veya sekiz porta bağlamakla da aynı yazılar yazılabildiğini burada e, şematik olarak göstermiş arkadaşlar. Buradan L C D komutlarını anlatmış bize. E, bu komutları inceleyebilirsiniz. E, tek tek açıklamaları da vardır. First row dediği ilk sıraya götürmek, ikinci sıra, üçüncü sıra, bu şekilde kaç tane sıramız varsa o sıraya kadar götürebiliyoruz arkadaşlar. Genellikle e, dördüncü sıraya kadar olduğumuz için, dört tane satır olduğu için ilk dördünü vermiş burada bize. Clear ekranı temizlemek için, Return Home e, çıkış pozisyonunda tutmak için, Cursor off e, bu gördüğünüz üzere yanıp sönen veya tam bir biti kapatıp açan bir e, kursörümüz olacaktır bizim L C D ekranlarda. Aynı şekilde bilgisayarda da şu an yanıp sönmekte olan en sağdaki işaretimiz gibi. Bunu kapatmamızı sağlıyor. Bu komutumuz underline yazımızın altını çizili olarak gösteriyor. E, yazı üstünde gittiğimizde altında yanıp söner. E, özellikle bunu Windows bilgisayarlarda command ekranında görebilirsiniz. Ee, aynı şekilde kursörü bilgiyi değiştirmeden sağa kaydırmayı, bilgiyi değiştirmeden sola kaydırmayı gösteriyor arkadaşlar. Ee, açıp kapamamızı sağlıyor. Buradan port bağlantılarını anlatıyor. Bunları tek tek inceleyip e, kendinize göre bir kod yazabilirsiniz. Buradan bağlantılarımızı gösteriyor. Gördüğünüz üzere Switch dört üzerinde beş ve altı portlarını açmamız gerekiyor arkadaşlar B T mikro denetleyicimizde, eğitim setimizde.
Hemen kodlarımızı inceleyecek olursak, e, kodlarımızda gördüğünüz üzere yazmamız, yazacağımız, e, yazıyı buradan değiştirebiliriz. Burada gördüğünüz üzere Beti Bilişim yazıyor. E, biz ısı yazabiliriz mesela. Bir döngü içine almış ve bu Beti Bilişim yazısını sürekli kaydırmayı sağlayan bir kod yazmış arkadaşlar buraya. E, L C D'mizi başlangıç init komutuyla başlatmış. Arkasından, e, bir L C D ekranına L C D clear komutunu göndermiş. Arkasından kursörümüzü kapatmış ve yazmak istediğimiz yere birinci satırın üçüncü sütunundan başlatarak, e, Beti Bilişim yazdırmaya başlamış. iki saniye bekledikten sonra, e, artık yazıyı sürekli sola kaydırmaya başlamış ve, e, bir sonsuz döngüye almış, arkasından sağa ve sola sürekli hareket edecek şekilde bir döngüye sokmuş arkadaşlar. İsterseniz bunu bir de eğitim setimiz üzerinde görelim. Tabii biz kodlar üzerinde değişiklik yapıp ısı yazdıracağız ve, e, sağa sola kaydırma işlemlerini durduracağız.
Evet arkadaşlar, beşinci deneyimiz olan L C D modül kontrol deneyini e, gerçekleştireceğiz bu videomuzda. Gördüğünüz üzere elimizde bir tane L C D iki çarpı on altı L C D'miz var. Öncelikle bunun nereye takıldığını göstereyim. Burada kendine özel ayrılmış olan, e, bölüme pinlerini yamultmayacak şekilde takıyoruz arkadaşlar. Tabii ben buradan görmem zor olduğu için biraz zorlandım. L C D'mizi taktıktan sonra, e, J on yedi pinimizin V C C konumunda olduğuna emin oluyoruz. Sistemimizi açalım ve programımızı yükleyelim arkadaşlar. Program yüklendikten sonra dördüncü switch'imizde altıncı pinimizi aktif ettiğimizde, e, devremiz çalışmaya başlayacaktır. Gördüğünüz üzere I S B logosu olduğu yerde duruyor. E, video bu kadar arkadaşlar.